Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem eğlence dolu görüntülerle geldim. Sette çekimler devam ediyor, heyecanlı anlar yaşanıyor. Ben de gelen çekimleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer siz de Emanet dizisini ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı da sakın unutmayın. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.